Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz Karacadağ doğumluyum. Ee, meslek hayatımı Konya'da ikamet ettim. yirmi beş senedir de Kulu'dayım. Burada hizmet etmekteyim. dört yıllık e, bir başkanlık dönemim oldu. E, tekrardan aday oldum ve beni bu göreve layık olan öncelikle e, Kulu'daki esnaf ailesine, bütün esnaf kardeşlerime sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bizler esnafların, e, esnafla devlet arası, devlet arasındaki bir köprüyüz. Öncelikle bizim birlik başkanımız Sayın Muharrem Karabacak'ın da bir lafı vardır. Derdi olmayanın sevdası olmaz diye. Biz derdimiz vardı ve sevdamızla beraber olan e, hizmet aşkıyla bunu devam ettiriyoruz. Ki herkesin derdine koşmaya çalışıyoruz. Herkesin bütün sorunlarını da halletmeye çalışıyoruz. Esnaflarımızın sorunlarını biz genellikle bizim buradaki yerel yönetimlerimizle beraber istişarelerde biz geldiğimiz günde zaten e, gelirken de ilk bunu söyledik. Eğer bir topluma hizmet edilecekse ve bu toplumun geneli olacaksa bunu bütün kamu kurum ve kuruluşlarıyla beraber ortak akılla yürütmek en iyisi olur diye. Biz geldiğimizde de bunu e, en güzel şekilde dile getirdik. Benim dönemimde ilk geldiğim günden bu yana bir algı oluşturulmaya çalıştırıldı. Bizim Kulu'daki esnaflarımızın işte bağlılıktan, esnaflarımızın pahalı yapmasından, şundan bundan. Bunu genellikle de berber esnaflarımız, lokantalarımız ve kuaförlerimiz üzerinden yapmaya çalıştılar. Ki biz bunları e, kuaförler, berberlerimizi fiyatlarımızı sabitleştirerek ortak akılla belirli bir fiyat, bunu da Konya'da valilik ve birliğimizin e, onayıyla, onayından geçirerek getirip burada esnaflarımıza ve milletimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Ben herkese şunu söylüyorum. Şimdi biz Ankara'ya gidin, orada bir yarım döner yiyin. Ankara'da yarım döner dört yüz lira. Bizde şu anda yüz seksen lira et döner. Gidin istediğiniz yerde gezin ama Kulu gibi hizmeti güzel olan, e, esnaflığı mükemmel bir şekilde yapan başka hiçbir ilçe güzel olan bir ilçe bulamazsınız böyle. Ki bizim en büyük sıkıntımız bizim senede üç ay, iki ay gibi bir iş yapabilmemiz. Yani burada organize sanayi inşallah e, şu anda yapım aşaması bitmek üzere. Dışarıdan gelecek insanlar var. İster istemez bu ilçenin nüfusuna e, buradan üç bin beş yüz dört bin arası bir katılım olacak. O katılım olursa o üç bin beş yüz bizim esnafımızı biraz daha e, kış sezonunda daha rahat re-, refah düzeyini biraz daha yükseltecektir inşallah. Doğru. Bildiğiniz üzere İsveç, Norveç ve Danimarka parayı kaldırdı. Geçmiş dönemlerdeki sezonlara nazaran bizim sıkıntılarımızın çoğu bundan kaynaklandı. Biz gelirken öncelikle şunu söyledim, ben herkese de bunu söyledim. Kimin ne derdi varsa, kimin ne sorunu varsa birebir komple yanına gidip ne derdi varsa hepsini çözeceğim dedim. Ee, oraya bir A T M cihazının getirilmesi, Ki bunu da Allah razı olsun Bakan Bey'in sayesinde girişimleriyle e, biz orayı bitirdik. E, sanayimizin ara sokakları, yolları berbattı. O zamanki e, belediye başkanımız Sayın Murat Ünver'in e, yardımlarıyla sağ olsun kendileri o zaman çok yardımcı olmuştu. Bizlere o yolların yapımında, genişlemesinde bayağı bir katkısı olmuştu. Biz beraber ortak akıla o mücadeleyi verdik. Araç muayenesi istasyonu için biz insanlara söz verdik. Ben üç yıldır e, bütün bakanlıklara gittim. Bakanlıklardan kapılarda da oturdum, mücadelemi de verdim. Bunu yaparken de bu mücadelemi hiçbir zaman yılmadan bunu yapacağım sözünü verdim. Bir gün onun inşallah yatırım programını aldırdık. Onu da yapacağız Allah'ın izniyle iki bin yirmi altı yatırım programını alacağız. Biz bütün fizibilite çalışmalarını mesela Cihanbeyli'de, Kulu'da olsa ne olur, Cihanbeyli'de olsa ne olur, bunların çalışmalarını yaptık. Ki e, Cihanbeyli'de olması Kulu için hiçbir avantaj değildi. Çünkü Cihanbeyli'de olsa Kulu tekrar Koçhisar'a gidecek. Cihanbeyli elli kilometre, Koçhisar bize elli kilometre.
Evet.
Bizim için hiçbir avantajı olmayacaktı. Biz o zaman içinde dedik ki yani bu yapılacaksa da ortak bir yerde yapılsın. Mesela Cihanbeyli buradan oradan gelip Koçhisar'a gidebiliyor, Konya'ya gidiyor, Ilgın'a gidiyorlar. Ama biz de dedik ki oralara değil, Ilgın gidip gelmesi yüz yüz elli kilometre, Konya'ya gitmesi yüz kilometre, buradan Cihanbeyli'den çıkıp Koçhisar'a gitmesi yüz kilometre. Ha biz bunu ne indiririz? elli kilometre indirdik. Aramızdaki fark bu elli kilometre ki on kilometre dışarıda yapıldığını varsayarsak bu kırk kilometreye düşüyor. Bu sadece bize yaramayacak.
Yani.
Bu Cihanbeyli'ye de yarayacak. Yani yarın Cihanbeyli'deki adam diyecek ki ben yüz kilometre Konya'ya gideceğime veyahut da ben yüz kilometre Koçhisar'a gideceğime ben şurada kırk kilometre Kulu'ya gidebilirim. Yani aramızdaki fark bu. Ama biz orayı yaptığımız zaman biz hiçbir şey çözemiyoruz.
Evet.
Bugün Sarayönü zaten Cihanbeyli'ye gelmeyecek. Altınekin Cihanbeyli'ye dönüp geleceğine adam oradan Ilgın'a gidiyor. Yani oturmuş sistemleri var o adamların. Yani lastik boru fabrikasını Torku kurdu. üç yüz elli dört yüz kişi çalışıyor şu anda.
Doğru. Doğru.
E biz onlar kurulurken biz Cihanbeyli'ye hiçbir şey söylemedik. Fen Lisesi. Fen Lisesi Cihanbeyli'de on senedir var. İkinci Fen Lisesi için başvurular var. E bizim burada daha Fen Lisemiz yeni oldu.
Doğru.
Oranın devlet hastanesi yapılırken bizim devlet hastanemiz yıllarca yapılan devlet hastanesiydi. Buraya yapıldı. Buranın bir ihtiyacı vardı. Bir mecburiyeti vardı. Yapıldı. Sağ olsun Sağlık Bakanımız o zaman yardımcı oldu. Ki kuleye yardımcı olduğu kadar Sağlık Bakanımız bugün Cihanbeyli'ye de yardım etti. Bu Cihanbeyli'deki yatırımların çoğunu Sağlık Bakanımız ve Çevre ve Şehircilik Bakanımız yaptılar bunları. Bunları da Mehmet Kale e, Başkanımız zamanında yaptılardı. Yani bunlar yapılırken biz hiçbir zaman demedik işte Cihanbeyli'ye bu yapıldı, biz de bunu istiyoruz.
Bizim daha önce askerlik şubemiz gitti, Vakıfbank şube, Halk Bankası şubemiz gitti. Bizim bankalar, kamu bankalarımız yoktu burada.
Doğru.
Biz Ziraat Bankamız burada durmuştu. Ve biz ona rağmen de evet biz tepki göstersek de biz yerelde kendimize tepki gösteriyorduk. Bizim buradaki yöneticilerimize tepki gösterebiliyorduk.
Aynen.
Ama biz bunları yaparken biz Cihanbeyli'ye bu yapıldı, bize niye yapılmadı tepkisi göstermedik. Bu tepkinin bence bir şeyi yok yani. Anlamsız bir tepki olarak görüyorum. Tamam, hizmettir isteyebilirler. Biz şunu söylüyoruz. Karapınar'da var, Ereğli'de de var. O zaman mücadele edin, siz de alın. Yarın bir gereklilik varsa siz de alın. Biz bunun mücadelesini ha bize yapılacak diye de değil. Biz şu anda sadece yatırım programını aldık. Bunun iptal olma durumu şu süreçten sonra biraz zor. Çünkü e, Sağlık Bakanımız bize buraya seçimde geldiğinde benim size şeyimdir dedi, sözümdür. E, biz burada bunu yaptıracağız demişti. Biz Ulaştırma Bakan Yardımcımızdan görüştük. Sağ olsun ondan desteklerimizi de aldık. Biz Sağlık Bakanımızdan görüştük. Sağlık Bakanımızın desteğiyle, e, önceki dönem Sağlık Bakanımız Sayın Doktor Fahrettin Koca Bey'le e, onunla yaptığımız istişarelerde e, ben bu konunun takipçisiyim, bizzat da ilgileneceğim demişti. Bize o sözü verdi. Şu anda on, yani en büyük destek onlara. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onaylandı. Yeri şu anda hazır. E, ne zaman kurmak isterlerse yatırım programları açıklanmadı. Çünkü şu muayene istasyonundaki şu anda yeni bir süreç başladı. Doğuş grubundan yeni bir şirket aldı. E, Batman'da bir konsorsiyum kurulan bir şirket vardı. Onlar aldı. Benim son diyeceğim şu. E, ben burada Kulu'daki koca e, esnaf ailesinin bir e, başkanı olarak Kulu'daki bu güzel ailenin bir temsilcisi olarak e, onlara hizmet etmekten onur ve gurur duyuyorum. Böyle bir aile ve böyle bir topluma sahip olduğumuz için de kendimizden gurur duymalıyız. Benim toplumdan sadece beklentim şudur. Benim Kululu insanlarımızdan, tüm Kululu halkımızdan benim tek beklentim şu. Ne olursa olsun biz hep birlikte olmalıyız. Beraber olmalıyız ve güzellikler yaratmalıyız. Çünkü biz mesela bizim okullarımız geldi, şunlarımız geliyor, bunlarımız geliyor. Biz okulların sorunlarına gidiyoruz. Bizim işimiz olmadığı halde ki bir nebze dokunabilirsek, çünkü orada güzel nesiller yetişiyor, güzel çocuklar yetişiyor. Onlara ne verirsek bizim en büyük kazanımız onlar olacak diyorum ben sadece.